Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle Samuray Jack'teki en güçlü on karakteri sıralayacağız. Listemi uzun uzun düşünerek hazırladım ve doğru olduğunu düşünüyorum. Ama size yanlış gelen yerler varsa yorumlara yazarsanız düşüncelerinizi değerlendiririm. Uzun zamandır canım bu eski çizgi filmin videosunu çekmek istiyordu. Biliyorum bu video muhtemelen pek izlenmeyecek. Ama zaten videolarımı izlenip izlenmeme korkularıyla hazırlamıyorum. O yüzden bu durum çok da önemli değil. Ortada az da olsa bir Samuray Jack kitlesi varsa ve eğer videomda o kitleye hitap edebiliyorsa o bana yeter. Sıralamaya başlamadan önce hemen videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. on bin abone olmamıza çok az kaldı ve bu yolda yanımda olmanız beni gerçekten mutlu eder. Hazırsanız şimdi videoya başlıyoruz. on. İskoçyalı. İskoçyalı insanüstü güce ve dayanıklılığa sahiptir. Ayrıca kılıç kullanmakta da çok yeteneklidir. Jack ile savaştıkları sahnede saatler boyunca savaşsalar da birbirlerini yenemediler. Bu da İskoçyalı'nın Jack'e denk bir kılıç ustalığına sahip olduğunu gösteriyor. İskoçyalı'nın sol bacağında bir makineli tüfek yer alıyor. Bunu savaşlarda sık sık kullanıyor ve gözüktüğü üzere üstün bir nişan alma yeteneğine sahip. Bunun dışında üstündeki kemeri çok güçlü patlayıcılarla doludur. Sezon beşte yeniden gözüktüğünde daha yaşlıydı ve artık tekerlekli sandalyede olduğundan eskisi kadar atik değildi. Aku onu öldürünce kılıcındaki kelt büyüsü sayesinde ruh formuna döndü. Bu ruh formu ona yeni yetenekler kazandırdı. Tekerlekli sandalyedeyken bile Aku'ya racon kesebilen bu cesur karakter listenin onuncu sırasında yer alıyor. dokuz. Set'in Minyonları. Bir Mısır kehanetindeki Set tanrısının hapsedilmiş adamlar olan Set'in minyonları Aku tarafından Jack'i öldürmeleri karşılığında serbest bırakıldı. Bu karakterler Jack'in yenmeyi başaramadığı nadir karakterlerden birisidir. İnsanüstü hız, güç, dayanıklılık ve yenilenme yeteneğine sahiptirler. Ayrıca Jack'in kılıcı tarafından da hasar görmeyen varlıklardır. Kılıçtan hasar görmemelerinin sebebi muhtemelen Set tanrısı tarafından yaratılmış olmalarıdır. Sezon beşte Jack tekrardan kılıcı aldığında kılıç onlara hasar verebilecek şekilde gelişti mi orası bilinmiyor. Ama Jack sezon üçte onlara kılıçla hasar veremedi ve onlardan kaçmak zorunda kaldı. Set'in minyonları listenin dokuzuncu sırasında yer alıyor. sekiz. Ashi. Ashi sezon beşte görünen Aku'nun kızlarından birisidir. Aku'nun bu yedi kız kardeşin varlığından haberi bile yoktu. Bunlar başrahibe tarafından doğrulan samuray öldürmesi için eğitilmiş karakterlerdi.
Jack istemeden de olsa mecbur kalarak bunların altısını öldürdü ve böylece yaşayan tek insan şeytan melezi Ashi kaldı. Jack, Ashi'yi bunca zaman kandırıldıklarına ve asıl kötünün Aku olduğuna ikna etmeyi başardı. Sonrasında sekiz dokuz bölümlük birlikteliklerinden sonra sevgili oldular. Aku ile karşılaştıkları sırada Ashi'nin de Aku ile aynı güçlere sahip olduğunu öğrendik. Sonuçta Aku'dan bir parça taşıyordu. Diğer kızların da fark etmeseler de Aku'nun güçlerine sahip olduklarını söyleyebiliriz. Ashi Aku'nun güçlerine sahipse neden listenin sonlarında derseniz Jack yedi kız kardeşin altısını birkaç dakikada kılıç bile kullanmadan öldürdü. Bu kızların annelerinin insan olduğunu düşünürsek ölmeleri için sihirli kılıç zorunluluğu yok gibi görünüyor. Ashi, Jack'in geçmişe gidip Aku'yu yenmesinde ona çok yardım etti. Ashi babasından yani Aku'dan aldığı güçlerle listenin sekizinci sırasında yer alıyor. yedi. Gardiyan. Gardiyan bir zaman portalını korumakla görevli güçlü bir savaşçıydı. İnsanüstü güç, çeviklik ve dayanıklılığın yanında benzersiz dövüş becerilerine de sahipti. Dövüş sırasında birçok farklı silah da kullanıyor. Jack'ten önce portalı korumak uğruna birçok canlıyla dövüşmüştü ve onları yendi. Gardiyan Jack'i de birebir dövüşte yenmeyi başardı ve Jack'i bayılttıktan sonra onu öldürmedi. Sadece oradan uzaklaştırdı. Çünkü Jack layık kişiydi. Ama daha zamanı gelmemişti. Portalda Jack'in portaldan geçmeye layık olan geleceği göründü. Aslında hayranların serinin finalini beğenmemesinin bir sebebi de buradan geliyor. beşinci sezonun sonunda Jack yeniden Gardiyan ile karşılaşmalıydı ve bu sefer Gardiyan Jack'in geçmesine izin vermeliydi. Hatta belki de Aku'ya karşı Jack ile beraber savaşmalıydı. Maalesef ki Gardiyan'ın kehaneti gerçekleşmedi. Çünkü yapımcılar son sezonda farklı bir yol izleyerek Gardiyan'ı öldürttüler. Gardiyan'ın ölümünden bir shorts videomda bahsetmiştim. O yüzden fazla detaylandırmayacağım. Bu onurlu savaşçı listenin yedinci sırasında yer alıyor.
Not yet. Not yet.
altı. Elementaller. Su tanrıçası ona sahip olan kişiye dünyadaki tüm suyu kontrol etme gücü verecek Neptün mücevheri adında bir mücevher yarattı. Aku bu mücevheri sürekli çalmaya çalıştığından mücevheri korumaları için elementalleri yarattı. Elementallerden dünya, rüzgar ve ateş olmak üzere üç tane bulunuyor. Bunlar aynı zamanda ölümsüz karakterlerdir. Sonda rüzgar elementinin zarar görmesiyle Jack mücevheri aldı ve muhtemelen artık Aku mücevher alamayacağından onların varlıkları da silindi. Yıllar boyunca mücevher Aku'dan koruyabilen elementaller listenin altıncı sırasında yer alıyorlar. beş. Aku.
Karanlık kütleden doğan Aku, şekil değiştirme, rejenerasyon, lazer gözleri, telekinezi, zaman yolculuğu gibi birçok güce sahip şeytani bir varlıktır. Aku neredeyse ölümsüzdür ve Jack'in kılıcı dışındaki neredeyse hiçbir şey ona hasar veremez. Aku'nun güçleri saymakla bitmez. Kendisi, Gardiyan ve Jack'in babası dahil birçok canlının ölümünden sorumludur. Yıllar boyu Jack'e yenilmeyip onunla dalga geçse de Jack Ashi aracılığı ile geçmişe gittiğinde Aku'yu yenmiştir. Sayılamayacak kadar fazla güce sahip olan şeytani varlık Aku listenin beşinci sırasında yer alıyor. dört. Samuray Jack. Jack birçok savaş stilinde ve silah kullanımında ustalaşmış deneyimli bir savaşçıdır. Bu deneyim Aku'nun kızları gibi güçlü kötüleri kılıçsız şekilde bile yenebilmesini sağlamıştır. beşinci sezonda öğrendiğimiz üzere Aku'nun zaman yolculuğu onda beklenmeyen bir etki yapmıştır ve vücudu artık yaşlanmıyordur. Potansiyel olarak sonsuza kadar yaşayabilecek olsa da ölümsüz değildir. Hala aldığı darbeler veya soğuk sıcak gibi dış etkenler sebebiyle ölebilir. Ra, Odin ve Vishnu tarafından Aku'yu yenmek için dövülmüş mistik bir kılıcı vardır. Bu kılıç ona babasından geçmiştir. Bu kılıç kötülerle savaşmak için dövülmüştür ve iyilere zarar vermez. Jack sonunda halkının intikamını almayı başarmış ve Aku'yu yenmiştir. Kötüleri bile kendisine hayran bırakan Samuray Jack listenin dördüncü sırasında yer alıyor. üç. İmparator. Jack'in babası yani İmparator sihirli kılıcın ana sahibidir ve Jack'ten bile güçlü olduğu söylenir. Kendisine ait büyük bir ordu ve krallığa sahiptir. Üstün çeviklik, hız ve reflekslere sahiptir. Fiziksel yeteneklerinin yanı sıra deneyimli ve bilge bir adamdır. Aku ile ilk karşılaşmalarında onu yenmeyi başarmıştır. Ancak Aku geri döndüğünde hazırlıksız yakalandığından kılıca ulaşamadan tutsak edilmiştir. Gücü ve bilgeliğiyle İmparator listenin üçüncü sırasında yer alıyor. iki. Kara Kütle. Kara Kütle uzayda dolaşan, akıllı olmayan bir yaşam formuydu ve saf kötülüğün kaynağı olduğu varsayılıyordu. Tüm yaratılışı yutmadan önce Odin, Ra ve Rama tanrıları bu kötülüğü durdurdu. Kara kütlenin küçük bir kısmı hayatta kalmayı başardı ve Aku'yu oluşturdu. Kara kütle Aku gibi bilinçli değildi. Düşen parça sonradan bilinç kazanmıştı. Kara kütle Aku'dan çok daha iyi bir rejenerasyon yeteneğine sahiptir. Biraz önce bahsettiğim üç tanrı onu durdurmasa muhtemelen tüm evreni sindirecekti. Kara kütle listenin ikinci sırasında yer alıyor. bir. Tanrılar. Tanrıları kendi aralarında sıralamak istemedim. Bu yüzden Odin'den su tanrıçasına kadar her tanrıyı ilk sıraya koyuyorum. Hem tanrıları gördüğümüz fazla sahne yok, o yüzden sıralamak zor. Hem de tanrıları ayrı ayrı eklersem listenin tamamı tanrılardan oluşur. O yüzden tüm tanrıları bu şekilde tek kademede sıraladım. Samuray Jack'te gözüken tüm tanrılar listenin birinci sırasında yer alıyorlar.
Video bu kadardı. Umarım sıralama hoşunuza gitmiştir ve bu video size bir nostalji yaşatmıştır. İstek videolara artık daha fazla öncelik vermek istiyorum. İstediğiniz video varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca Discord sunucumda yakınlarda film platformu üyelikleri gibi çekilişler yapmaya başlayacağım. Açıklamadaki linkten Discord sunucuma gelerek hem çizgi film severlerle sohbet edebilir hem de o çekilişlere katılabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadardı. Farklı bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.